Arkadaşlar hepinize merhaba. A Y T'ye çok az bir zaman kala çıkmasını düşündüğüm eserlerden üç dakikada özet yapıyoruz. Birinci soruya bakın arkadaşlar. Dilber diyor, Celal Bey diyor, cevabınız Sergüzeşt. Müştak Bey, Kumru Hanım, Sakine Hanım, cevabınız Şair Evlenmesi, ilk tiyatromuz. Ahmet Cemil Lamia beni mavi siyah götürür. Süreyya Hanım, Suat Hanım, pardon Süreyya Bey, Suat Hanım ve Necip Bey, Eylül ilk psikolojik romanımız. Ömer Behiç, Neyire, Kırık Hayatlar, Halit Ziya Uşaklıgil, Firdevs Hanım, Behlül, Bihter, Nihal, cevabımız Aşk-ı Memnu, hepimiz izledik. Şöhret diyor beni şıka götürür, Meftun diyor şıp sevdi olur cevabım. Feride ve Kamuran'ın aşkı, Çalıkuşu, Reşat Nuri Güntekin. Peyami, Ayşe ve İhsan, bu beni nereye götürür? Ateşten ve gömleğe götürür. Yakup Kadri'nin diyor Seniha, Hakkı Celil, Servet Bey'i de ekler buraya. Üç kuşak çatışması vardır. Kiralık Konak. Aliye öğretmen vurun kahpeye Halide Edip adı var. Zehra öğretmen babasının ölümünü öğreniyor. Acımak, Reşat Nuri Güntekin. Vehbi Dede, torunu Rabia, Kız Tevfik babası ve Peregrini İtalyan piyano hocası Sinekli Bakkal Halide Edip adı var. Ali Rıza Bey ve kızları Şevket, oğlu Ferhunde Hanım, Yaprak Dökümü Reşat Nuri Güntekin. İflassızın Yusuf, Pehlivan Ali, Köse Hasan, Bereketli Toprak Üzerinde Orhan e, Kemal, Selim Işık ve Turgut Özben, Tur, Tutunamayanlar Oğuz Atay. Galip, bakın Celal, Kara Kitap, Orhan Pamuk, Ö S Y M çok sever Orhan Pamuk'u. Şinasi, Neriman, Evliler, Macit Batı'yı, diğerleri Doğu'yu temsil ediyor. Fatih Harbiye, Peyami Safa. Bay C, Aylak Adam, Zebercet dese Anayurt Oteli olurdu. Bihruz Bey, Periveş Hanım, Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem. Nüshet ve Doktor Ragıp, Bu Çocuk Dizinden Sakat, otobiyografik bir roman, dokuzuncu Harice Koğuşu, Peyami Safa. Leyla, Necdet, artı Yozlaşma, Sodom ve Gomorre, Yakup Kadri. Ne diyor arkadaşlar? Suat, Mümtaz Nuran biraz Eylül'e benzer. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Şahin Öğretmen, Yeşil Gece, Reşat Nuri Güntekin. Hidayet demiş, Adnan demiş, daha çok Belkıs derler. Bunu görürseniz ve üç kuşak çatışması, Kiralık Konağa benzer, üç İstanbul, Mithat Cemal Kuntay. Samim, Mefaret ama şurada Simeranya, yani İzmir'in bugünkü adı, bu önemli bir kriter bizim için. Yalnızız, Peyami Safa. Doktor Ferit Almanya'ya gidiyor. Matmazel Noralya'nın koltuğu Peyami Safa ve Abdi Ağa'yı öldüren <clears throat> kahramanımız İnce Mehmet, Yaşar Kemal. Yine Ahmet Celal Emine görürseniz Yaban. Ali Bey Dilaşup Mahpeyker görürseniz İntiba. Yusuf Muazzez Kaymakam ya da Şahin Hanım görürseniz Kuyucaklı Yusuf. Hayri İrdal ve Halit Ayarcı görürseniz Saatler Alemesi ve Çolak Salih İstanbul'da Hoca görürseniz cevabınız küçük A arkadaşlar. Bunlar çıkmasını beklediğim çok çok yüksek ihtimalle eserler. üç dakikada bunları sizde tekrar etmiş olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hafta sonu A Y T sınavında hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.